Devam edelim, devam edelim. Değerli arkadaşlar, bugün e, hep beraber hem belediye, Merkezefendi Belediyesi'nden arkadaşlarımızla beraber hem de AK Parti İl Başkanımız ve Merkezefendi İlçe Başkanımız sağ olsunlar, onlar da destek verdiler bugün. Üçüncü sanayide yaklaşık üç trilyon liralık, üç milyon liralık bir asfaltlama yatırımımızın startını e, veriyoruz. E, ben her şeyden önce üçüncü sanayideki esnaflarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü kış aylarından bu yana bize çok şikayette bulundular. Yolların E, tamir edilmesi konusunda, ama biz dedik ki onlara biraz sabredin, e, havalar ısınacak ve biz artık üçüncü sanayinin sokaklarında yama yapmayacağız, tamir yapmayacağız, komple kazıyacağız ve baştan e, sona e, sıfırdan asfalt yapacağız dedik. Bugüne kadar sabrettikleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Merkezefendi Belediyesi olarak şu an yirmi iki ayrı bölgede asfalt çalışmamız tüm hızıyla devam ediyor. Önümüzdeki bir buçuk iki ay içerisinde Merkezefendi'de kış aylarında kardan dolayı sıkıntıya uğramış asfaltlarımızın tamamı sıfırdan yapılacak. Ee, inşallah e, üçüncü sanayide de on günlük bir e, çalışma süresi belirledik kendimize. on gün içerisinde de bu çalışmayı tamamlayacağız. Çünkü burada hakikaten esnaflarımızın yoğun bir trafiği de var. Bunları da engellemememiz gerekiyor. Onun için cumartesi çalışacağız, pazar çalışacağız, gece çalışacağız ve bir an önce de bu bölgeden inşallah e, çıkacağız. Üçüncü sanayimize hayırlı olsun diyorum. Merkezefendi Belediyesi'nin yatırımları devam edecek. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye e, devam edin diyorum. Sizlere teşekkür ediyorum. E, aramıza katıldıkları için Sayın İl Başkanımıza ve Merkezefendi İlçe Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Müdahale edemedik. Ettiğimiz yamalar da
Kalktı kalktı zaten başkanım. Ama sandalyesiz olmayacak ya. Yol görünmüyor.
Ya Muhammed Allah utandırmasın başkanım.
Allah utandırmasın başkanım. Caddeye döneceğiz. Tamam. Dökün dökün arkadaşlar. Hep beraber olalım. Neredesin başkanım ya? Biz sizi arıyoruz.
Başkanım beni unuttun gittin yani.
Çoğunu kaldırıyoruz da başımız trafikte belada bu işte. Adamlar şase numarasından şey yapıyor.
Ee, Hüseyin abi nasılsın?